Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Tabii ki sizlerle birlikte olmaktan biz onur, gurur ve şeref duyuyorum her videoda. Bunu da her videoda söylüyorum arkadaşlar. Bu videomuzda eleştirmek için eleştirenler, işte bir işi yapmak için yapanlar gibi bunları konuşacağız. Yani eleştirmek için eleştirenler. Şimdi bir konu neden eleştirilir? Önce bundan bahsedelim. Ee, bir konu, o konu hakkında iyi bir bilgi sahibisindir. Bak altını çiziyorum. Çok iyi bir bilgi sahibisindir. Ve bu bilgi neticesinde sana işte verilen, o paylaşılan bilgiler seni tatmin etmez işte veya o bilgilerin tersi, zıttı olan şeyler paylaşılır. Bunu eleştirirsin. Neden? Çok iyi bildiğim bir konudur. O adam orada yanlış bir şey paylaşmıştır. Bunu eleştirerek düzeltilmesini sağlayabilirsin. Aslında eleştirmenin mantığı daha iyisini, daha düzgününü yapabilmek için ona bir yön gösterme tablosudur asıl eleştirme. Ama maalesef işte eleştirmek için eleştirenler meselesi dediğim bu. Şimdi herkes kendi çapında çok iyi olduğunu iddia ediyor. Herkes kendi çapında mükemmel olduğunu iddia ediyor. Ben her videomda da söylüyorum. Her kanalda da söylerim. Girişlerde de söylerim. Ara videoda da söylerim. Ben de abonelik, like bir şey istemez. Çok bir izlenmemiz yok ama eleştirmeyiz kimseyi. Taşlamayız kimseyi. Kimseyi incitmeyiz. Çünkü eleştirmek aslında dediğim gibi o yapılan e, yanlış demiyorum. Bilgi e, yanlışlığının düzeltilerek daha doğru, daha iyi bir şekilde verilmesini sağlayan bir tür anahtardır yani eleştirmek aslında budur ama bizde işte taşlamak, işte kişiyi kötüye şey yapmak vesaire vesaire yani. Bunun örnekleri çok konuşulur. İşte herkes mesela konuşanları eleştirir. İşte herkes e, konuşursun, çok konuşuyor diye eleştirilirsin. Konuşursun, sohbet muhabbetin iyi olur. Bir ortamda bir şeyler konuşursun, çok konuşuyor, susmuyor derler, eleştirirler. Az konuşur, öz konuşursun. Çok bilmiş, fazla konuşmaz, öyle her şeye konuşmaz, her şeyi çok iyi bildiğini zanneder, susar derler. Sessiz olursun, sessizden kork derler. Yani eleştiri aslında hayatımızın her anında var. E, maalesef eleştirini biz çok farklı anlıyoruz. E, farklı anladığımız için de farklı yansıtmalara, farklı sonuçlara neden olmasını bekliyoruz. Asıl eleştirmenin Mantığı dediğim gibi yanlış olan e, bir konuyu, bir bilgiyi düzeltilmesini sağlayarak daha iyi yerlere gelmesini, e, yani o bilginin, paylaşımın daha iyi olmasını sağlamaktır. Yani asıl eleştiri budur. Ama bizdeki eleştiri işte önce e, karşımızdakini eleştiririz. En kolay yaptığımız şeylerden bir tanesi tabii ki de budur. E, Herkes karşısındakini eleştirir mesela. İşte o şöyle yapıyordu, böyle yapıyordu, susuyordu, konuşuyordu, konuşmuyordu gibi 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 vesaire vesaire vesaire. Ama asıl eleştirmemiz gereken aynadır. Yani kendimiz. Eleştirmeye önce kendimizden başlamamız lazım. Doğru eleştirmen önce kendisini eleştirendir. O yüzden yani işte gülersin çok gülüyor derler. Ee, sessiz olursun işte nasıl diyeyim sana içine kapanık olursun. Çok derdi var paylaşmıyor derler. Çok dertli olursun aman çok sıkıyor derler. Yani eleştirme bu değil. Eleştirmeyi çok yanlış tanımladık, çok yanlış anlattılar. Eleştirmenin asıl meselesi o kişiyi daha doğru yola gönderebilmek için yaptığı yanlışları o kişiye söylemektir. Yani asıl budur. Ama işte biz e, maalesef ki işte onu daha nasıl kötüleyip de kendimizi yüceltebilir. Bir de bu olay var. En çok da bu zaman şu popülerlik sürecinde izliyorum, takip ediyorum. İşte popüler olanları böyle bir düşürme e, şey var. Tabii meyve veren ağaç her yerde taşlanır. Yani e, işte bir tane hoca ismini paylaşmayı çok istiyorum ama paylaşamıyorum. Diyor ki arkadaşlar diyor işte Allah'a diyor yüz kere diyor şunu söylerseniz zengin olursunuz. Zengin olunca da diyor bizi diyor bulun diyor. Ulan şimdi zengin olunca adam seni bulunca ne olacak? Sen bunu bir popülerite haline getirmişsin. Bir ikincisi ben hiçbir şeyde görmedim. Yani işte hani Allah şunu yüz kere derseniz şunu veririm, şunu demezseniz vermem gibisinden hiç ben böyle bir şeye rastlamadım. Ee, din tarihini bilmiyorum. Çok da bilgim yok. Araştırma da yapmadım. Çünkü gereksiz bulduğum şeyleri araştırmıyorum arkadaşlar. Bu e, bana göre çok şey bir şey. E, yani ucu açık bir şey aslında. Bir de eleştirilmek istemiyorsanız o konuyla ilgili gerçek manada bilgi sahibi olun. Çünkü ya, ağzınızdan çıkan her kelime eleştirilmeye müsaittir. Yani o yüzden biri size bir laf söylediğinde öyle bir cevap verin ki küfür etmeyin ama küfürden beter olsun. Yani o adam düşünsün. Asıl eleştiriye eleştiri yapılır. Yani bu şekilde doğru cevaplanır ama işte bizim memleketimizde çok olaya farklı mizahlar bakılıyor işte. Yükseleni düşürmek için. Adam iyi yerlere gelmiş. Çok iyi güldürüyor, eğlendiriyor. Mizah anlayışı bu.
Mesela ki çok popüler Hasan Can Kaya mesela çok mükemmel bir program abi. Konuşanlar gülüyoruz, eğleniyoruz. İpnenin bir tanesi çıkıyor diyor ki o onun anasına sövüyor, o gülüyor bilmem ne. Yani illa oturalım önde Allah deyip arkada çalalım mı? Yani bunu mu yapalım? Bu mu iyi olacak? Bak ben de bunu eleştiriyorum mesela. İlla yani bunu mu yapalım arkadaşlar? Bu bize yakışmaz yani. Ve bunu söyleyenler de genelde hoca. Yani şimdi beni yanlış anlamayın ama gerçek söylüyorum. Bir şeyleri yapmak için yapmayın birader. Yani yaptığınız şeyin mantığı olsun. Mantığı olan şey, bak madem bahsediyorsunuz, konuşuyorsunuz, mantık, mantık. Önce kafa ve mantığa yatacak. Bir. İkincisi, çoğunluğun doğru, güzel bulduğu bir şeyi azınlıkla beraber kışkırtmaya çalışırsan çoğunluk seni ezer. Bu iki. Üçüncüsü, meyve veren ağacı bir taşlarsın, iki taşlarsın. Üçüncü de o ağaç ne olur? Söylemiyorum, anlıyorsunuz. O yüzden eleştirmenin mantığını bilmek lazım. Eleştirmek için çok iyi okumak lazım. Yani okumak, analiz etmek, bilmek lazım. O konu hakkında bilgi sahibi olmak lazım. O yüzden işte eleştirmeyi bilmiyoruz. Ve olup olmadıkça taş sallayabiliyoruz mesela. Adam profesör oluyor, açıklama yapıyor işte. Ben diyor ülke ülke gezdim. Şöyle oldu, böyle oldu. İpnenin bir tanesi alta dalgavuk dalgavuk şeyler yazıyor. İşte şu şöyle olur mu, böyle olur mu falan filan. Aklınca taşladığını zannediyor ama orada cahil olan siz oluyorsunuz. Yani bazen eleştiren de cahil olabiliyor. Ee, zaten genelde bizim burada eleştiren de cahildir. Aslında eleştiren, eleştiren kişinin anlamı şudur. Bilgi bir kişidir eleştiren. O konuyu iyi biliyordur. Yanlış olduğu için eleştiriyordur. Bu bilge bir kişiliktir. Herkes eleştiremez. Doğru eleştiriyi herkes yapamıyor. O yüzden işte hani eleştirme, eleştirmek, bunları bilmek gerekiyor. Ve birbirini taşlayarak, işte düşürerek asla iyi bir yere getiremezsiniz. Siz de gelemezsiniz. Vallahi gelemezsiniz. Çünkü ben hep söylerim. Bana dostlarım da söyler. Hani işte YouTube'da niye beğeni istemiyorsun vesaire. Abi gerek yok. Gerek yok. Biz kimseye dokunmuyoruz. Bize dokunuyorlar. Biz yine dokunmuyoruz. Yazıyorlar, çiziyorlar. Biz yine bir şey demiyoruz. Dememeye devam ediyoruz. Instagram'dan da ulaşıyorlar, söylüyorlar. Biz yine yapmıyoruz.
Ee, aslında burada eleştirmiyorsunuz. Ben biliyorum siz eleştirmen değilsiniz. Ee, tamamen düşürme uğruna yapıyorsunuz bunları. Ama hiç, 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 hiç sorun değil. Anka kuşu gibiyiz evelallah. Küllerimizden doğabiliriz. O yüzden ben eleştirilerin, yazıların çoğuna cevap vermem, beğenir geçerim. Güzel şeyler söylenir, onları da beğenirim. Ee, işte diyorlar ki yorumlara bakmıyor falan. Bakıyorum, yorumların hepsine hakimim. Görüyorum, biliyorum. Sadece cevap vermek istemediğime cevap vermiyorum. O kadar. Evet. Şimdi doğru bir eleştirmenin aslında iyi bilgi, iyi bilimsel, yani o konuyu hakkında çok iyi bildiği ve o e, kişinin konuyu daha kötü anlattığı ve bu konu içerisinde bilmediğimizi söylüyoruz. Bu aslında eleştiri değil. Yani bilmeyerek bir şeyi söylemek eleştiri değil. Bu aptallık, cahillik yani. Ama konuyu iyi bilirsin, adam yapar, dersin ki yanlış yapıyorsun birader. O öyle değil. Şöyle olacaktı. Çünkü doğrusu budur. Ha, bu eleştiri. Ve günümüzde ben şuna inanıyorum arkadaşlar. Eleştiri yapabilecek insan sayısı, bakın doğru eleştiri ama lütfen yanlış anlamayın, altını çiziyorum. Doğru eleştiriyi yapabilecek insan sayısı günümüzde bir elin geçmez. Beş parmağı geçmez. Çünkü okuyan insan sayımız az. Bilen insan sayımız az. Bilmediğimiz için de maalesef ki işte eleştirmiyoruz biz. Yani aslında diyoruz ya hani ben bu konuyu eleştirdim. Eleştirmiyorsun sen aslında. Orada ne kadar bir şeyleri bilmediğini yorumlarda gösteriyorsun. Yani biz görüyoruz yorumlara bakarak işte senin neyi bildiğini, neyi bilmediğini, orada kim eleştirdi, kim eleştirildi. Bunları herkes çok iyi biliyor. Yani ben hakikaten hayret ediyorum. Ee, şunlara bir anlam veremiyorum. İşte komedyenler çıkıyorlar, şov yapıyorlar, insanlar onu eleştiriyor, küfrediyor, bilmem ne. Adamlar bir tespit üzerine çıkar. Bakın bütün e, ben komedyenler için söyleyeyim. Tüm komedyenlerin hepsi, stand-up şovuyla uğraşanların hepsi eleştiriyorsunuz ya, söyleyeyim bu kısmını. Bir tespittir bunlar. Tespit üzerine çıkarlar. Tespit toplumun, kişilerin, e, o bulunduğu yerin fotoğrafını iyi çekiyordur yani. Bu adamlar öyle boş beleş şeyler anlatmıyordur. Eleştirirken aslında siz kendinizi eleştiriyorsunuz ama bilmiyorsunuz mesela. Yani küçükken çocuklarda başlıyor işte. Eleştiri aslında küçükken bize öyle öğretiliyor. Ee, işte notlarla eleştiriliyor çocuklar. O dokuz almış, sen üç almışsın, o sekiz almış, sen bir almışsın. Aslında çocukluktan başlıyor bize. Eleştiri şey öğreniyorsun sen hani çocuk aklında. Ulan bu eleştiri aslında Karşı tarafı küçük görmek, kendimi büyük görmek. Yani bu aslında eleştiri, evet. Yani ben evet böyle, aslında bu değil. Yani asıl eleştiri bu değil. Bakın, asıl eleştiri konu hakkında çok iyi bilginiz olacak. O konu size anlatıldığında kişinin yanlışı var ise siz tarafından eleştiri yöntemiyle düzeltilmesini sağlayacaksınız. Yani sizin eleştirebilmeniz için kitap karıştırmanız gerekiyor. Kitap karıştırmanız için de bir yüz yıl, iki yüz yıl bizim ileriye gitmemiz gerekiyor. O zamanı da maalesef biz görmüyoruz. Çünkü okumuyoruz. Okumadığımız için bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de böyle otaboka şeyler söylüyoruz işte. O öyle olacaktı, böyle oldu da bu gitti, kuş uçtu, ağaç düştü falan filan. O yüzden çocuklukta aslında eleştiri yanlış öğretiliyor. Yani çocuklukta aslında öğretilse işte o çocuğun e, karnesinin beş, senin üç. Oğlum bak, senin çalışarak daha iyi yerlere gelebileceksin. Bak, o çocuğa yetişebilmen için biz elinden geleni yapacağız. Seni o çocuğa yetiştireceğiz ve seni çok güzel zamanlara getireceğiz derseniz hem notu eleştirmiş olursunuz, puanı, hem de hiç kimseyi, çocuğu incitmeden daha iyi yerlere getirmiş olursunuz. Bu da neyi çağrıştırır çocuğun kafasında, beyninde? Çocuk der ki ileride, aa der ya, ben zamanında ben üç almıştım. Bir arkadaşım beş almıştı. Ailem bana dedi ki oğlum senin notun da iyi, güzel. Arkadaşın da yüksek almış. Biz seni çalıştırıp çalışmanda, o notu almanda elimizden geleni yapıp seni o nota yetiştireceğiz. Seni daha iyi bir insan, işte daha iyi yerlere gelebilmeni sağlayacağız. Belki o çocuktan yüksek almak için elinden geleni yapacağız. Bunun için biz arkandayız demişti. Demek ki karşıdakinin büyük benim küçük veya benim büyük karşıdakinin küçük olduğu, küçük düşürüldüğü zamanlarda ben karşımdakini kendi yanıma çekmem için elimden geleni sarf etmem gerekiyordu der çocuk. Ve bu sefer aslında baktığınızda toplulukta ne yükseklik, ne alçaklık, ne işte çok iyilik, ne az iyilik, hiçbir şey kalmaz. Aslında herkes bu şekilde birbirinin gözünde, birbirinin nazarında fikir beyan ederek eşit seviyeye ulaşmış olacak ve bu konuda hiç kimse hiç kimseyi aslında bir nebze de olsa eleştirmemiş olacak. Tabii yüzde yüz kadar büyük bir tutara sahip tespit de yapamayız. Çünkü yüzde yüze indirgemek için mükemmel bir Toplulukta ilerlemesi lazım. Bazı şeyler ilerlemiyor. İşte mesela eleştiri tamam herkes iyi yapamıyor ama bazıları da mükemmel yapıyor. Yani düşünüyorsun böyle Allah Allah nasıl olacak falan diyorsun. E bu da oluyor. Yani şimdi ben bunu anlattım. İşte çocuklara böyle yapın. Çocuklukta başlıyor eleştiri falan filan dedim. Hadi diyelim ki anlattınız, yaptınız. yüzde ellisi gider yani. yüzde kırkı, yüzde otuzu gider, yüzde yetmişi yine kalır ama e, yani şöyle bir şey var. Çoğunluk eleştiremiyor diye de biz de eleştiremiyoruz diye bir şey yok arkadaşlar. Bu arada ben şimdi herkesin aklındaki soruyu da cevaplayayım. Videomuza yavaş yavaş sohbetimize, muhabbetimize son verelim arkadaşlar. Herkes şey düşünüyor değil mi? Ulan bu adam böyle anlattı ama bu doğru bir eleştirmen mi? Ben doğru bir eleştirmen değilim. Değilim. Çünkü her konu hakkında profesyonel, uzman bir bilgim yok. Olmadığı için doğru bir eleştiri yapmaya hakkım yok. Sadece iyi bildiğim kapsamlı konularda o kişiyi eleştiririm. O da daha iyi yerlere gelmesi için, daha iyi şeyler yapabilmesi için, daha başarılı olabilmesi için önündeki engelleri, taşları ona gösteririm. Asıl eleştiri budur. O taşlara basmasın değil, bassın ama ayağının altından çeksin. İşte basmadan önce söylersin. Ortak bas ama yine de ayağının altından çek. Basmadan direkt zıplamayı göstermek o da yanlış. Çünkü bu sefer alışkanlık haline gelir. Hep böyle birilerinden yardım almaya kalkar. Birilerine bağımlı olmak zorunda kalır. Bunu da bir sohbetimizde, videomuzda bağlı olmayı, bağımlı olmayı deneyeceğiz. E, değineceğiz. Ben de konuşamıyorum. İşte bakın beni de eleştirebilirsiniz. Konuşamıyor, edemiyor diye. Sıkıntı yok. Ben hiç üstüme alınmam yani. Kimin ne niyetle yazdığından ben kişinin yaptığı yorumdan bilirim iyi bir eleştirmen olup olmadığını. E, Kelime dağarcığı az yazıyorsa o kişi doğru bir eleştirmen değildir. Kelime dağarcığı az derken de kimisi de uzatıyor. Ebesi gelmiş, dayısı koşmuş, öyle değil. Ben anladınız siz ne demek istediğimi. Doğru kelimeleriyle ifade etmesini sağlayarak düzgün bir yorum yaparsa ben o kişinin eleştirmen olup olmadığını anlayabilirim. O yüzden dikkate alıp almayacağım da yaptığınız yorum ve eleştirinize bağlı diyorum. İşte eleştiri yapmak diyelim. Bu şekilde videomuzu, sohbetimizi, muhabbetimizi sonlandıralım. Aslında böyle video diyoruz da arkadaşlar şey olmuyor mu ya? Böyle bir video deyince çok kasıntı gelmiyor mu? Sohbet, muhabbet ediyoruz çünkü sonuçta güzel bir şekilde konuşuyoruz sizlerle birlikte. Bayağı bir sohbetimiz oldu. Maşallah bu arada güzel bir sohbet yakaladık. Şöyle söyleyeyim. Videoların en başından bu zamana bayağı bir videomuz olmuş. İlk başladığımızda merhaba arkadaşlar diyerek başladığımız videodan bu zamana kadar bayağı bir muhabbetimiz sizlerle daim oldu. Güzel ilerledik. Çok güzel ilerledik. Ee, bizim de hayatımızda bazı gölge durumlar oldu. Bazı değişiklikler oldu. O yüzden işte videoları azalttık. Kanalı kapatmayacağım demiştim. Ara ara video atacağım demiştim. İşte biz de böyle Çok aşırı bir yoğunluktan dolayı bazen ara videolar atıyoruz. Ee, sohbetten, muhabbetten, birbirimizden yoksun kalmayalım. Çünkü bugün bu sohbetler belki bir işe yaramayacak. İlerleyen zamanlarda, yıllarda belki benim çocuklarım, belki yine sevenlerim dinleyecekler. O yüzden e, sohbet her zaman iyidir. Muhabbet her zaman iyidir. Hep böyle birbirinizle samimiyet, sohbet, muhabbet, güzellik içerisinde bir zaman geçirmenizi temenni ediyorum. Birbirinizi doğru, anlamlı eleştirmenizi temenni ediyorum. Birbirinizi incitmeden eleştirmenizi temenni ediyorum. Birbirinizin sıkıntılı durumlarını iyileştirmek adına eleştirmenizi temenni ediyorum. Birbirinizin daha iyi yerlere gelmesi için eleştirmenizi temenni ediyorum ve sizleri Yüce Allah'a <clears throat> emanet ediyorum. Saygı, sevgi, muhabbet ile selamlıyorum ve nice güzel zamanlara, nice güzel günlere hepinizi emanet ediyor, saygılar sunuyorum. Videomuza son noktamızı koymadan önce küçük bir anekdot paylaşıyorum ve ayrılıyoruz. Bu videoyu izleyen kişi like, abone yapmak yerine bir tane sokak hayvanı beslerse, kedi, köpek veya sokak hayvanlarına bir mama bırakırsa çok sevinirim. Patili dostlarımıza iyi bakarsa beni mutlu edersiniz diyorum. Hepinize iyi akşamlar. Ne mutlu Türk'üm diyene.